Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alemdebio. Bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simulator iki birinci bölümüyle hoş geldiniz. Evet, kafenin adını girelim arkadaşlar. Fakir babası yazalım. Fakir babası. Böyle daha dikkat çekici olsun maksat. Fakirler gelsin ki kıymetini bilelim arkadaşlar. Evet. Oyuna başla diyelim. Bakalım yükleniyor arkadaşlar. yüzde yüz. Evet. Hmm, bir evin içindeyiz. Galiba bu bizim kendi evimiz. Ama sanki cami gibi arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Burası da bizim oda. Evet. Şurada bir tablomuz var. Güzel. Bir buzdolabına bakalım ne var. Vay amına koyayım. Fakirlikten ölmüşüz arkadaşlar. Baya fakiriz. Karım ne yapıyorsun? Eşimiz moral yok. Çocuk yap. Bunu yapmak istemiyorum çünkü kötü bir ruh halindeyim. İşe gönderelim o zaman. Moral bozuk olduğu için çalışmak istemiyor. Amına koyayım, sen ne boka yarıyorsun o zaman? Orospu. Neyse. Buraya bakalım ne var. Burada Aa, nargile mi lan bu? Nargile için basınız. Basalım arkadaşlar. Oh. Çek çek, ciğerlerimiz bayram etsin. Alem yiğit görsün. Arkadaşlar baya güzel bir nargile. Dumanı çok güzel. Burada hep oturmak isterdim. Nargile içerdim de. Arkadaşlar nargileyi çok seviyorum. Ama fazla sevmeyeceğim. Zararlıdır. Neyse karım, ben gidiyorum işe. Kendine iyi bak. Sonra çocuk yaparız. Evet, alt kata gidelim. Evet, düğmeye basıyoruz. Burada asansöre düğmesi varmış. Hadi gel. Gelmeyecek mi bu? Açalım. Evet, ikinci kata gidelim. Arkadaşlar asansör çok titriyor. Bu da bir oyunun sıkıntısı. Biz en alta mı gittik yoksa? Ya dostum bizi ikinci kata götürecektin ya. Neyse kapat kapat. İkinciye gidelim. Burada ne var bakalım. Çok merak ettim. Arkadaşlar fazla merak götte yarak olur ama işte hayırlısı bakalım. Burada ne var? Squid İnternet Cafe. Siktir lan. Merhaba dostum. O müşterisi yokmuş arkadaşlar. Ama biz öyle bir internet kafesi, kafe açacağız. Yani kralını açacağız. Böyle nasıl? Hiç kimse yok. PlayStation'ları da varmış. Hadi kolay gelsin. Bereketli kazancı olsun dostum. Neyse buradan çıkalım. İnternet kafemize gidelim. En alt kata gidelim. Evet.
Kapıyı aç. Merhaba güzel bayan. Bak ya, kısmetimiz kapıdaymış. Ne yapıyorsun? Ne, ne ediyorsun? Neyse dostum, ben gidiyorum. İşe geç kaldım. Sonra görüşürüz. Evet, burada işte etrafımızda insanlar varmış. Bu ne? Bakalım bu kimmiş arkadaşlar? Evet. Dilenciyle konuş. Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamın ezdiler. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde B D C madencilik teşkilat yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin. Siktir oradan, al amına koyayım. Dilenciye bak amına koyayım. Bizden iyi para kazanıyor ha. Ya biz fakir babası internet kafe açtığımızdan dolayı işte fakirlere bakmamız gerekiyor. Haritaya bakalım, internet kafemiz nerede? Buradan galiba. Yok, burada çıkmaz sokak galiba. Buradan geçebiliyor muyuz? Evet, geçtik. Ama geçemiyoruz. Öbür taraflara geçemiyoruz. Neyse, buradan çıkalım. Bu soldan olmalı. Merhaba dostum. Çekilir misiniz? İşte fakir babası internet kafesi arkadaşlar. Tablomuz çok güzel. Biraz renk işte mor yakışmamış fakir babasına da. Evet, böyle bir temizlik olayımız var. Burayı temizleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar şimdi bu masayı buradan kenara yerleştirelim. Masayı yerleştirelim, ondan sonra temizleriz. Bence öyle daha mantıklı olur. Çünkü eşyalar çok kalabalık olunca kafayı şaşırtıyor. Evet, yerleştir. Bu sandalyeyi de yerleştirelim. Yerleştir. Evet. Şimdi paspas nerede? Paspas. Evet, paspası alalım. Buradaki çöpleri bir temizleyelim. Ondan sonra monitörleri sipariş ederiz. Silelim. Nasıl siliniyor lan bu? Öyle değil. Evet arkadaşlar, az kaldı. Evet, böyle bitirdik temizliği. Buraya bir yerleştirelim paspası. Evet, şimdi bilgisayarımıza gidelim. Ee, orada siparişlerimizi bir gönderelim gelsin. Ne? Elektrik kesildi. S- e, sigorta atmış galiba. Bir bakalım hangisi? Bunlar mıydı? Bunlar değil. Evet. Ha şuymuş, anahtar etkinleştirmek düğmeye bastık.
Evet, elektrik açıldı mı? Bir daha basalım. Yanmadı çünkü elektrik kesildi. Evet, şimdi açıldı. Ve monitörümüzü çalıştıralım. Başlamak için giriş. Ne yazıyor? Boosting. Botting mi? Boosting mi? Amına koyayım. Dur öncelikle bir paramıza bakalım. Ne kadar paramız var ona göre bir monitör seçelim. Evet, çantada bir dokuz yüz T L, T L dolar mı? Amına koyayım, T L'yi de doları da karıştırdık. Neyse. Evet. İnternete girelim. O burası değil. Da bu değil. Evet, Zamzor. Burada arkadaşlar. Zamzor. Niye tekrar çıkıyor ki bu? Bakalım ne var? Konte. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Smiggle Computer ideal iki yüz doksan dokuz dolar, onu alalım. Başka ne var? Evet. Klasik keyboard. Bu normal bence. Bunu alalım. Bunu alalım. Dur. Bakalım işte monitörlerden Pro L C'de mi alalım? Sanki o biraz rengi fazla dikkat çekici. Onu alalım. Şimdi ne kaldı? Fare mi kaldı? Mouse'umuz kaldı. Onu da hangisiydi? Heh. Buradan da Black mouse alalım arkadaşlar. yüz doksan dolar. Onu alalım. Evet. Toplam bin beş yüz on dört dolar. Ödeyelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Çıkalım burada. Ürünün gelmesini bekleyin. Gelsin. E, nereden gelecek bu? Vay amına koyayım. Sigarası ağzında, neşesi yerinde. Dostum ne yapıyorsun ya? Çok dertlisin galiba. Çok içiyorsun. İçmesen daha iyi ya bence. Üstündeki karizmatiğin büyüledi beni. Bir kız olsaydım kesinlikle ilk sana verirdim. Siktir amına koyayım. Fakir babasının olduğu yerde hiç kimseye vermem. Evet. Gençler ne yapıyorsunuz? Buyurun internet kafemiz. Arkadaşlar ürün gelmedi ama. Dur bakalım buradaki dereceyi ölçelim. yirmi beş dereceymiş. Ya at gitsin masaya. Ne yapacağız? Bizim şey ne oldu? Ürünümüz gelmesi çok gecikti ya. Bu, dur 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 bu kim lan? Donald Trump? Başkan? Amerika başkan. Ya arkadaşlar evsizler niye beni buluyor arkadaş? Dur başkan Donald Trump burada. Nereye gidiyorsun? Bu ne lan?
Deve. Deve. Cemel. Cami. Kamel. Cemil mi Kamel mi amına? He bu bu bizim siparişleri getirmiş. Allah. Allah senin belanı versin. Beni korkut. Vay amına koyayım. O kadar her şey gelişmiş ki arkadaşlar. Deveyle bile sipariş getiriyorlar. Açalım bunları tek tek. Evet. Monitörümüz, bilgisayarımız, klavyemiz, mouse'umuz. Ne oldu lan? Amına koyayım, yoksa bize bayıltıcı mı verdiler? Uyan uyan karıcım. Karıcım yok. Koş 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 koş. Koş koş. Evet geldik. Oh, hiçbir şey, hiç kimse çalmamış, güzel. Şimdi e, bilgisayarlarımızı tek tek dizelim. Ve açalım artık, para kazanmamız gerek. Müşterilerimizin en ana, en avantajlı şey. Fakir Babası İnternet Kafesi'ne hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu arada hiç kimseyi yormayız. En temiz, en güvenilir Fakir Babası İnternet Kafe'dir. Evet. Getirelim bunları da klavyemiz. Alsana lan. Heh. Yerleştirelim arkadaşlar tek tek. Evet. Biraz geri. Tamam. Evet. Bir de monitörümüzü alalım. Bu neydi ismini unuttum arkadaş. Bilgisayarı fazla oynamadığım için bilmiyorum. Evet, bunu da yerleştirelim. Heh, açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi internet kafemizi açalım arkadaşlar. Kapalı şu an. Açtık. İlk müşterinin gelmesini bekleyiniz. Bekleyelim, ne yapalım. Fakir babası internet kafe, fakir babası internet kafe. Fakir parası olmayana beleş veriyoruz. Buyurun. Buyurun beyefendi, buyurun. Amına koyayım. Kafenin önünde keşi var. Evsizi var. Dilencisi var. Deli var mı yok mu? O da var amına koyayım. Yani fakir babası diye internet kafeyi açtık. Bizi mi seveceksiniz? Ne hayırdır, ne bekliyorsun ha? Hayırdır, evin yok mu? Bana ne amına koyayım? <laughs> Şaka şaka. İş, iş kimseyi dışlamayın, dışlamayın arkadaşlar. Bir gün zengin olabilir. Buyurun hanım, hoş geldiniz. Evet, ilk müşterimiz geldi. Nasıl, ne istersiniz? Yani sadece oturmak mı? Oturun. Açıyorum arkadaşlar. Evet. İlk isteğimizi bir kabul edelim. İstekler onayla. Eğitim görevlerini tamamladınız. Evet. Lafın kısasını. Evet, şimdi bakalım müşterimiz ne izliyor. Tövbe estağfurullah tövbe. Amına koyayım, şimdi dükkanın bereketini kaçıracaksın. Arkadaşlar kesinlikle izlemeyin, ayıptır. Ayıp. Biraz bir şey vuralım koku. Evet, para.
Amına koyayım, beni titremesin, versene. Evet, kaç? kırk beş dolarımız güzel. Bir aa, ikinci müşterimiz de geldi. Ee, hoş geldiniz bayım. Açıyorum. Sıkıntı yok. Onayla. Evet, açtık. Bakalım müşterimiz ne yapıyor? Ne izliyorsun dostum? Lan bunun başı karanlık, sonu karanlık. Neye yaradı amına koyayım? Arkadaşlar galiba bu hacker ya. Bak arkadaşlar, böyle gözlüklü giyenlerden korkun. Bu kesinlikle yani profesyonel, yani kesinlikle yani buna, bunlara yanaşma. Arkadaşlar en son gözlüklü giyen kişiyle yanaştım. Bana yan gözle baktı amına koyayım. Hemen kaçtım kaçtım. Arkama bile bakmadım, o derece size söyleyeyim. Neyse buraları temizleyelim. Şöyle. Sil. Dale, dale. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Ben amına koyayım, ekrana ne oldu? Bu şerefsiz sadece gözle, gözlükleriyle görüyor. Yani abi bak, gördünüz mü? Bak ekran gidip geliyor amına koyayım. Orası bu çocuğu. Vay şerefsiz. İbne. Sen fazla oturdun, kalk. Kalk lan. Kalksana. Neyse bir ne yapalım? Şöyle bir dereceyi bir bakalım. Evet, yirmi dokuz derece. Normal, güzel. Güneş çıkmıştır. Bu ibne hala bir şeyler peşinde ama ne? Evet, bilgisayara girelim. Bir şey yokmuş. Neyse dur bir girelim tekrar da orada yıldızlar My Cafe'ye basalım. Sevindim. Seveceksin kardeş. Kimi seveceksin zaten? Fakir babası kafesi zaten. Ne? Şş, parayı vermedi lan ibne. Şş, oğlum parayı versene. Sopayı ver, sopayı. Sopayı ver. Şş, alo. Neredesin? Şş, amına koyduğumu. Vur, vurdum. Evet, karşılık veriyor ibneye baksana. Seni amına, amına. Yok amına koyayım. İki tanesine birden vurdum arkadaşlar. <laughs> Bana para vermeyenin ikisini de severim. Merhaba bayan. Açıldı. Trafik polisi oradan geçti de. Bizi araştırmadı, güzel. Onun da amına koyardık yoksa. Evet. Müşterimiz gelmiş. Hoş geldiniz bayım. Bu ne amına koyayım. Gay misin? Neyse otur ha. Şimdi isteklere girelim. Şimdi isteklere. Lütfen kilidi açın. Açtık.
Burada ne yazıyor? Mavi ekran verdi, sanırım burada bir virüs var. Amına koyayım. Girmediğin yer kalmadı ki. Her yere bastın. Mavi ekran, siyah ekran, beyaz ekran karıştırdın ortalığı zaten. Bu bayımız ne yapıyormuş? Ay kıyamam ya. YouTube izliyor. Adamım işte ya. Arkadaşlar bu adam çok mantıklı yapıyor. Çok güzel. Ne adam akıllı gibi videosunu izliyor. Ama ne videosu? Saçmalık bir video açmış. Amına koyayım. Bir Kurtlar Vadisi aç. İzle amına koyayım ne? Şaka yaptım, şaka, otur otur. Ne kafana göre takıl yani. Dostum kafana göre takıl. Yanlış anlama beni. altmış bir dolar güzel para. Ne kadar oldu? yedi yüz altmış iki dolarımız oldu. Güzel. Bu, bugün kapatalım bence ya. Dur bir bakalım burada ne var. Buraya bir bakalım. Emülatörümü nereye nereye? Aa, müşteri geldi lan. Dur devam edelim arkadaşlar. Bu son müşterimiz olsun. Şunu açalım. Nereye amına koyayım? Şalo. Açtım, parayı versene amına koyayım. Bir dakika bir dakika. Oha ibne senin amına koyayım. Dur sopayı, sopayı ver sopayı. Sopayı versen. Senin ha, amına senin amına koyayım. Beni bayılttı şerefsiz. Neredeyim lan? Amına koyayım, bir de kapının önüne katmış. Aa müşteri daha geldi. Maşallah bereket oldu ha. Güzel güzel. Parayı kazanıyoruz arkadaşlar. Evet. Bana ücretsiz bir saat ver, puanı yükselteyim. Yükseltme amına koyayım, ne parası? İnternet kafe değil, boktan bir kafe oyun oynuyor. Oyun yok, oyun istiyorum. Siktir amına koyayım, oynama. Neyse çıkalım. Bakalım hanımefendi ne yapıyor? Ya amına koyayım. Zaten dükkanın bereketini kaçırıyorsun sen. Ne bunlar konser eden? Senin amına koyayım. Senin amına koyayım. Amına koyayım, bu ne oldu lan? Şşş. Öldü lan. Öldü mü? Ee, keşke vurmasaydık. Paramızı alsaydık. Ondan sonra vursaydık. Ne oldu? Eşya monitörü orada atamayız. Klavye arkada mı? Ekran önünde olur mu? Neyse burayı yere atalım. Atsana. Attı. Klavyeyi bir güzel yerleştirelim. Evet, monitörümüzü alalım. İndir, indir. Bak, çalıştı. Güzel.
Evet. Fakir babası internet kafe. Bugün yeter arkadaşlar. Kapatalım. Bir eve uğrayalım. Bakalım evde ne var ne yok. Paramız güzel. yedi yüz altmış iki dolarımız var. Allah bin bereket. Evet. İnternet kapatalım. Fakir babası bugün kapalı arkadaşlar. Yarın geliniz. Evet, eve doğru gidelim. Evet. Sol mu sağ mı? Sağ bence. Değil. Sol. Amına koyayım. Sol sağ dedim. Sağ solu soldum. Bu nasıl oldu amına koyayım? Kafa karıştı arkadaşlar. Evet, eve geldik. Ve karımızı görmeye geliyoruz. Karıcığım inşallah moralim var. Çocuk yapmaya geliyorum. Hazır mısın? Üçüncü kat. Evet arkadaşlar, karım beni şimdi kapıyı açınca bana sarılacak. Çünkü bütün karılar öyle ya. Çünkü insan kocasını özler tabii ki. Bizimki özleyecek mi? Bir bakalım. Hani. Vay karım benim. Dünyaları yakarım senin için. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar sarılmadı ama gene ayakta durdu. Teşekkür ederim. Eş çocuk yapalım ama. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.